Evet. Şarjlarımız falan bitti. Dönüş yolundayız. Birilerini bulduk. Onlar da Antalya'ya gidiyormuş. Biz takip edebilirsiniz dediler. Bakalım. Takip edeceğiz. Gelirken bir köpek çıktı karşımıza. Hayvan kadar. Zor kaçtık. Giderken bir daha çıkarsa kaçamayabiliriz. Biraz ondan da tırsıyoruz. O yüzden nasıl yapsak, nasıl etsek çok emin değilim. Artçının bacağı <laughs> gidiyordu az da. <laughs> Köpek böyle yani hakkı yenecek bir köpek değil. Onu söyleyeyim. O yüzden pek bizim tıpamız yemedi. Şimdi iki farklı düşünce var kafamızda. Ya bunları Antalya'ya kadar takip edeceğiz ya da bir camide durup telefonlarımızı şarj edeceğiz. Bunlar böyle giderse biz yem oluruz ha. İşte ya da bir camide durup telefonlarımızı şarj edip kendi navigasyonumuza göre gideceğiz. Fakat ikisinin de avantaj ve dezavantajları var. Bunları takip edersek tamamen ne olur ne olmaz kaybedebiliriz. Farklı bir yola çıkabilirler, basıp gidebilirler, durabilirler. Yani sonra biz şarjlarımız da olmadığı için mal gibi kalabiliriz. Durursak zaman kaybedeceğiz, hava iyice kararacak. Dağın tepesindeyiz ve sadece kameramın şarjı var. Başka hiçbir şeyimin şarjı yok. Yanımızda iki tane powerbank var ama ikisi de bitik. İkimizin de telefon şarjları bitik. O şekilde. Kararsız. Bakalım duruma göre. Şimdi camide durursak hava kararabilir. Herhangi bir durum olabilir. Hiç belli olmaz. Hoppa. Haydi bakalım. Bence geçmedik. Burada bir yerdeydi. İleride. Yüksek torklu gidelim de. Buradaydı. Burada işte, solda. Oh be. Sağ olsunlar. Bizi beklediler bilerek. Yoksa köpek bize dadanacaktı. Ulan köpekler, ulan köpekler. Birinci viteste 12.000 devirde götürdüler beni ya.
Sırf tork yüksek olsun diye bir anda ani hareketler yapabilmek için ne yapayım? Baktım önümüzde. Bir şey diyeyim mi? Bence biz full bunlarla gidelim. Şimdi camiye girersek falan iyice zaman kaybedeceğiz. Ya dağın başındayız ya, ışık mışık yok. Her tarafım toz oldu. Vay, buraya kadar geldik mi ya? Lastikler bırakıyor biraz.
Giderse gider, yapacak bir şey yok.
Ah. Ha, buradan sudan geçeceğiz. Hoppa.
İlk cami hacı.